Okulu şu Aslantepe'deki okulda bitirdin.
Ha, orada bir de bir okulumuz vardı.
Hı.
Bir okul vardı. Hepimiz orada. O beşi bitirdik. Sanat okuluna gittim. E buradan her gün beş kilometrelik yere gideyim.
Her gün beş kilometre Malatya'daki sanat okuluna gidiyorsun.
Git, git, he, git. Ondan sonra da geri gel.
Yürüyerek mi gidiyorsun?
Yürüyerek vesait yok o zamanlar.
E çocuksun da.
Bir, şey yok.
A- araba yok, bir şey yok.
Araba yok o zamanlar, yok. Yani otobüs ola, bilmem ne ola, yoktu.
Peki yorgunluktan ders giriyor mu da aklına?
E ne de ola ola, ondan sonra bahara kadar, yani bahara kadar gittim, usandım.
Yoruldun yani.
Yani yoruldum, usandım ya. Usanayım. Her sabah kalk, buradan kalk, çarşıya git, yani bir kilom, beş kilometreye git. Buranın oraya beş kilometre. Beş kilometre yürü, beş kilometre sonra geri gel. Akşam, yani akşamüstü gel.
Derler ki hışım çıktı.
Hı?
Hışım çıktı diyorlar.
Ha, çıktı.
<laughs>
Sonra kar, mesela kış, kış günü kar falan yağardı.
O zaman çok yağarmış kar.
Çok kar yağardı. elli altmış santim kar yağardı. O karda gidip gelirdik, usandım. Dedim ki, hatta abim dedi ki, memur olsan kaç lira alırsın dedi. Yani o zamanlar iki yüz lira mı, iki yüz kırk liraydı. Yani bir memurun maaşı. E bizim mali durumumuz iyiydi. Yani kazancımız iyiydi. İşimiz iyiydi. Gitmedim.
Gitmedin, doğru değirmene mi gittin?
Ya gitmedim yani, okula gitmedim.
Ha, okula gitmedin ama değirmene mi gittin çalış?
Değirmenimiz, değirmenime çalıştırdım.
Yani ilkokulu bitirdin, başladın değirmenciliğe.
Ha, değirmen.
Su değirmenciliği.
Ondan sonra çeşitli şeylere attırdım. Yani çeşitli. Tuğla fabrika, tuğla imalatında açtım. Yani
İmalatını yaptınız tuğlanın.
imalatını yaptırdım. Ne bileyim işte her şey yaptım. Ama hayatta yani kazançlı olamadım. Yani bacaramadım, beceremedim demek ki.
Siz başarısız mı buluyorsunuz kendinizi?
Kendi kendimi başarısız kabul edeyim. Çünkü iyi niyetliyim ben. İyi niyetli olduğum için hani herkesi benim gibi zannettim.
Ve kaybettim diyorsunuz.
Oradan kaybettim. Hep beni çarptılar.
Çarpanlar iflah oldu mu?
Ya neydi o yani? Ya ben işte dedim bir iyi niyetli olmak kadar iyi bir şey değil. Öteki adam beş kuruşunu kimseye kaptırmazdı. E bizler o zamanlar çek senet yoktu. Yani bizimki hep sözdü.
Söz, söz senetmiş.
Söz senetti. Söz senet olduğu için ben oradan aldandım. Hep aldandım. Beni kaç, ka, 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 şey ettiler. Kaybettim işte. En nihayet işte böyle kaldım burada. Hayatım böyle geldi geçti.
Yengeyi de yolladın.
Hı?
Hangi mezarlıkta yenge?
O şehir mezarlığına koydu.
Şehir mezarlığına.
Öyle.
Yeni yapılan asri mezarlıkta mı?
Ha, asli mezarlığa. O bana şöyle dedi.
Hı.
Dedi, benim dedi, babam, kar, kar, kardeşlerim hep orada. Beni de oraya gönder, götür dedi.
He. Babasının kardeşlerinin yanında olmak istedi.
He, olsun dedi. Ben de hiç şey etmedim. Aldım oraya götürdüm. Mezarını da yaptırdım. Allah rahmet eylesin işte.
Amin.
Günümüz böyle geldi geçti.
Arı, arı peteği var yukarıda. Böyle pervazları bile nakışlı nakışlı. Burada süs diye mi artık nazarlık diye bir şey asmışlar. İhsan Değirmenci'nin kerpiç evi. Şeyi unutmayın da o sözünüz çok hoşuma gitmişti. İhsan amca. Dediniz ya, dolu dolu yaşadım, her şeyi harcadım, hiçbir şeyde gözüm kalmadı dediniz.
Doğru, doğrudur, doğrudur. Hiç gözümde şu anda bir şey yok. Yani bir özlemi çektiğim bir şey yok. Yaşadım. Şimdi bir gün Kutlu Aktaş vali gelmişti.
Ha. Hı. Evet.
Gelmişti. Burada o, okul için gelmişti. Şey, hastane için gelmişti. Galip Demirel'le gelmişlerdi. Galip de, Dem, Demirel vardı.
O da eski valilerden.
He?
O da eski valilerden.
Eski valilerden bizim bitişik akrabamız.
Evet. He.
Yani akrabamız. Neyse. Dedim ki, Vali Bey dedim, bizim bir çınarımız var dedim. Yani tarihi antika bir çınarımız var dedim.
Şu bin yıllık çınardan söz ediyorsun.
He. Çınarımız var. Orayı gör dedim. Öyle söyledim. Ondan sonra belediyede çalışan İsmet isminde yine telefon ediyor. Ben gelip bakacağım diye. Geliyor çınara bakıyor. Bir gün biz o caminin önünde otururken baktık ki valinin arabası Çınar'a döndü. Çınar'a döndü. Yanında bir arkadaş vardı. Onunla beraber aşağı indik. Dedim ki, Vali Bey dedim, burası Malatya'nın mesire yeriydi. Yani burası Malatya'nın mesire yeri. Hayvanıyla, arabasıyla, hani taş arabasıyla gelirlerdi. Yalnız buranın çok güzel. Burada da kilise, o yukarıda da kilise vardı.
Tuvaleti yok dedim. Çünkü halk yiyi, içiyi, e, tuvalet işte sağa sola şey değil, bu zamanla pis oldu dedim. Halk oradan gelmedi daha. Ondan sonra vali bütün şeylerini arıyor, belediyeyi arıyor, bilmem ne arıyor. Burayı yaptıram diyor. Yani burayı bir güzel yaptırak diyor falan. Bu arada oranın bitişik komşular gidip Galip'e, Galip'e diyor ki aman Galip Bey. Valiye söyle burayı yapmasın, burası af buyur şey olur. Bu iş yeri olur gibi.
Kötü yer olur.
Kötü yer olur diye. Vali de, Galip de valiye dedi ki dur dur başla.
Başına iş açma.
Ha, yani öyle değil. Aslında biz o devreyi yaşadık. Hani adamcağız vali yapmak istedi. Bütün daire müdürlerini topladı. Topladı. Şey etti, plan proje çıkarttı. İşte ondan sonra da olmadı.
O tarihi çınarı birkaç kere yakmışlar diye duydum ben, değil mi?
İşte o kolu o tarafa gidiyordu şeye. Komşunun bahçesine doğru gidiyordu bir kolu.
Bir kolu.
Ha, oraya gidiyor diye oradan yakmışlar mı artık, nasıl etmişler? Ben görmedim yaktıklarını.
Evet. Kiliseye ne oldu?
Kilise tam bizden evvelki Ermeniler bitince o kilise kalmış. Orayı da ondan sonra herkes işte dağıttılar, ev yaptılar.
Taşlarını ne yaptılar?
Şimdi bilmiyorum artık. Taşlarını söktüler artık.
Çünkü
Zaten o zaman kilise betonla yapılmamıştı. Kireçle, kireçle ufak taşlarla.
moloz taş, belki işte çerçevelerde, kapı pervazlarına falan kesme taş kullanıyorlar.
İşte, işte ufak ufak taşlarla kireçle yapılırdı. O zamanlar çimento yoktu.
Evet, çimento yok.
Çimento yok.
Yani harç yerine işte araya
Harç yerine e, kireç de kullandılar.
kireç konuyor.
Öyle yapmışlar.
Evet. O eski Malatya'daki surlar için bir bibi demişti. Dedi ki ya ne kadar yumurta akı kullanmışlar dedi.
Yok yok yumurta değil.
Öyle işte o öyle duymuş.
Yok yok yumurta değil. Şey kireç.
Kireç. Balyozla sökemiyoruz dedi.
Doğru doğru. O surlar hepsi hep kireçle yapılmış.
Evet.
Evet.
İhsan Değirmenci'nin Orduzu çarşı başındaki su değirmeni. Şu yandaki bölüme de değirmene gelenlerin hayvanları bağlanırmış.